Deniz yıldızları doğanın en şaşırtıcı yenilenme ustalarından biridir. Onların en bilinen özelliği kopan kollarını tekrar oluşturabilmesidir. Peki bu nasıl oluyor? Deniz yıldızlarının vücudunda gelişmiş kök hücre benzeri hücreler bulunur. Bu hücreler ihtiyaç duyulan organı veya dokuyu sıfırdan yeniden üretebilir. Yani bir kol kaybolduğunda sinir sistemi ve dolaşım sistemi o bölgeyi tekrar inşa etmeye başlar. Hatta bazı türler o kadar gelişmiştir ki sadece tek bir kolu kalsa bile bütün bir deniz yıldızını yeniden oluşturabilir. Bu hayvanlar dünyasında gerçekten nadir görülen bir yetenektir. Bu olağanüstü özellik onların yırtıcılardan kurtulmasını da sağlar. Bir kolu kaybetmek onlar için bir kayıp değil, tam tersine ikinci bir şans demektir. Doğanın harika sırlarından biri daha.